Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Olmadı, bir daha. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz birkaç gün önce sizlere Instagram'da sorduğum duygusal yeme bozukluğu hakkında merak ettiğiniz soruları, cevaplarını sunacağım. Evet, o soruların cevaplarını bu videoda bulabileceksiniz. Birkaç soru benzerdi. O yüzden bazılarını aynı soru altında topladım. O zaman hazırsak başlıyorum. Duygusal yeme bozukluğunun tanımıyla başlayacağım öncelikle. Duygusal yeme bozukluğu nedir? Duygusal yeme bozukluğu anksiyete, depresyon, kaygı, öfke gibi duygu durumları cevap ve tepki olarak gelişen bir yeme davranışı eğilimi aslında. İnsanların psikolojik durumu ve ruhsal halleri aslında bizim yediğimiz bu besinlerin falan tüketimini değiştirmektedir. Yani aslında şöyle söyleyeyim, duygusal durumumuz besin seçimimizi etkiliyor. Toplumda ideal olarak zayıflık ön planda duruyor aslında. Fakat bu durum bence kişinin kendini nasıl iyi hissettiğiyle alakalı değişen bir durum. Yani eğer obezite yoksa ya da hani olan kilosu onun sağlığını etkilemiyorsa kişi hangi kiloda mutluysa bence asıl ideal olan durum budur. Bir soru vardı. En ufak üzüntüde kendimi yemeğe veriyorum. Yiyince kendimi iyi hissediyorum. Ne yapmalıyım? Bu sorunun aslında cevabı diğer soruların da içinde var ama buna şöyle küçük bir şey söyleyebilirim. Yani çok geniş kapsamlı bir soru. Aslında biz insanlar normalde hep kötüyü normalleştirmişiz aslında, kötü hissettiğimizi. Ama iyi hissettiğimiz zaman her zaman bir uyarıcıya ihtiyaç duyuyoruz şu an. Çok hızlı yemek yemekle alakalı psikolojik bir şeyler olabilir diye bir şey duydum. Doğru mudur? Şimdi çok hızlı yemek yeme dediğin tıkınırcasına yemek mi? Onunla alakalı mı? Öyle bir şey mi sormaya çalıştı anlamadım ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Duygusal yeme eğilimi tıkınırcasına yeme bozukluğunun aslında öncüllerindendir. Tıkınırcasına, yani şöyle bağdaştırabilirim. Tıkınırcasına yeme bozukluğu olan bireylerde olumsuz duyguya tepki olarak yeme yeme eğilimi geliştiği gözlemlenmiştir. Neden böyle bir şey var? Neden sürekli yeme isteği içindeyim? Çünkü yemek çok güzel bir şey. Yemek yemek güzel bir şey. <laughs> Neden böyle bir şey var? Neden sürekli yeme yeme isteği içindeyim diye bir soru var. Aslında şöyle, neden bunun içindesiniz? Bu bir kısır döngü. Duygusal yeme bozukluğu olan kişilerde belli bir süre sonra kilo kontrolü kendi ellerinden çıkmış olur. Yani kilo kontrolünüz olmamaya başlıyor ve kaygı artıyor, anksiyete artıyor. Anksiyete arttıkça bu duyguyu bastırmak için tekrar yemek yemeye, tekrar yemek yeme eğilimi geliştiriyor kişi ve bu böyle bir kısır döngü içine giriyor.
İşin içinden çıkamaz bir hal alıyor aslında. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Duygusal yeme bozukluğu aslında biz hani doğuştan gelen bir şey değil. Sonradan edinilmiş, sonradan öğrenilmiş bir davranış aslında. Bir alışkanlık gibi düşünebiliriz. Dolayısıyla tedavisi tabii ki de mümkün bir bozukluk. Bu durumu şöyle düşünün. Araba kullanmayı ya da ayakkabı bağcığı bağlamayı öğrendiğiniz mesela hatırlıyor musunuz? Bence kimse hatırlamaz. O otomatik olarak gelişen bir şey. Yani zaten çoğu alışkanlığımız otomatik olarak gelişir. Bu da onun gibi bir durum aslında. Çocuklarda da olur mu diye bir soru geldi. Ya aslında şöyle, çocuklarda da olur mu? Yaş grubuna göre aslında değişkenlik gösterebilen bir şey. Yani tabii ki 8-9 yaş üstü ergen bireylerde çok sık rastlanan bir durum ama bunu soran kişi <laughs> ufak bir 2 yaşında çocuğu var. Şöyle düşünürsek, yeme davranışı bebeklikten başlayarak hayat boyu aslında devam eden bir davranıştır. Dolayısıyla sağlıklı beslenmek çok önemlidir. Çocuğunuzu beslerken yaşadığınız aslında olumsuz davranışlar onun ileriki yaşamında obezite ya da yeme bozukluğuna yakın olma eğiliminde olduğu gözlemlenmiştir bazı çalışmalarda. Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Mesela çocuklar işte karnı alıyor, hemen ödül olarak şeker, ödül olarak işte ne bileyim dondurma falan. Yani aslında bu tip yiyeceklere bu tip anlamlar yüklememek gerektiğini düşünüyorum ben. Duygusal yeme bozukluğu nasıl anlaşılır diye bir soru var. Bu yediğimiz işte gıda malzemeleri, besinler, işte yiyecekler falan aslında bizim biyolojik gereksinimlerimizden ziyade aynı zamanda psikolojik gereksinimlerimizi bastırmak amacıyla da kullanıyoruz. Duygusal yeme bozukluğunu nasıl anlarız? Kişi normalde aç olup olmadığını anlaması gerekiyor. Ama duygusal yeme bozukluğunda böyle bir şey mümkün olmuyor. Yani açlık, tokluk fark etmeden yemeğe uzanabiliyoruz. Yani kişi gerçekten aç olup olmadığından emin değilse aç değildir. Yani çünkü şöyle, fiziksel açlık yavaş yavaş gelişir. Yani mesela ben şu an atıyorum saat 10'da kahvaltı ettim. 2 saat geçtikten sonra böyle bir midem hafif bir açlık hissetmeye başladım. Daha sonra 3 saat oldu, 4 saat oldu ve 4 saat sonra benim midem gerçekten açlığını hissetmeye başladı. Midem kazınmaya başlıyor. Ama duygusal yeme bozukluğunda böyle bir şey mümkün değil. Duygusal yeme bozukluğunda açlık aniden geliyor. Aniden bir açlık hissediyorsunuz. Duygusal açlıkta daha kolay ulaşabileceğiniz yemekleri, yiyecekleri tercih ediyorsunuz. Yani cips, şeker, işte bisküvi gibi. Ama fiziksel açlıkta açlığınıza odaklandığınız için daha sağlıklı sebze gibi şeylere odaklanıyorsunuz. İşte duygusal açlıkta bilinçsiz yeme vardır. İşte hemen eliniz neye giderse cips, bisküvi, dondurma falan. Ama fiziksel açlıkta bilinçli yeme var. Yani bir şeyi ne istediğinizi bilirsiniz ve o şeye ulaşıp yeme eğiliminde olursunuz. Duygusal açlıkta yemeği yedikten sonra bir tokluk hissetme, bir Tatminsizlik olur. Yani hala yemek yemeye devam etme isteği olur kişide ama fiziksel açlıkta öyle değil. Doyduğunuzu zaten hissedersiniz ve hissettiğiniz anda yemeği bırakırsınız. Ve bir de duygusal açlıkta maalesef ki pişmanlıklar ve suçluluk hissiyatı çok fazla vardır. Duygusal yeme bozukluğu ile alakalı en önemli noktalardan biri de kişiler, bireyler daha fazla kalorili, yağlı, şekerli yiyeceklere uzanırlar. Onları yeme eğilimindedirler. Duygusal yeme bozukluğunun sebepleri yani tetikleyicileri nelerdir? Mutluluk ve neşe tetikleyici olarak görüldüğü bazı makalelerde yazıyor. Fakat ağırlıklı olarak işte depresyon, anksiyete, yorgunluk, can sıkıntısı, düşük benlik saygısı, özgüven eksikliği bunların tetikleyici olarak görüldüğü gözlemlenmiştir. Duygusal yeme bozukluğu neden kaynaklanır? Şimdi tetikleyicileri söyledik. Aslında bunlar da ona dahil. Duygusal yeme bozukluğu neden kaynaklanır? Aslında aynı sorular işte ama yetersizlik duygusuna karşılık duygusal yeme gelişebilir. Depresyon, öfke, anksiyete, travma sonrası stres bozukluğu. Travma sonrası stres bozukluğunda şöyle bir durum olabiliyor. Mesela çocukluk döneminde çok yoksulluk çekmiş bir birey yetişkinlik döneminde neden tıkınırcasına yemek yer? Çünkü o yemeği küçüklüğünde yiyemedi, edemedi, çok fakirlik çekti, açlık çekti. Şu an o yemeği stoklamak amacıyla vücuduna alma isteğinde oluyor. Sık sık yapılan diyetler de bunlara bir sebep olabilir. Çünkü şöyle, hani burada şimdi diyetisyenlerin yanlış anlatmak ya da anlaşılmak istemiyorum ama sık sık diyet yapıp kilo veren insanlar bıraktıktan sonra birkaç katını alıyor. Diyette şöyle bir şey var. İnsanlar işte şunu şu kadar yiyeceksin, bunu bu kadar yiyeceksin ama çikolata da bilmem ne şu bu yok. Ama haftada bir ödülün olabilir. Ama önce şu bir haftayı bir atlatalım bakalım. Şimdi böyle olunca insanlara aslında ulaşamayacağı, yani bastırıyorsun aslında onu. Onu o besinden engelliyorsun sen. Aslında o kişinin o besine de ihtiyacı var. Vücudunun o besine de ihtiyacı var. Ve sen onu ondan uzak tuttukça biliyorsunuz ki yasaklar her zaman daha cazip gelir. Ulaşamayınca ulaşamayınca ne oluyor? Bir ay sonunda hadi 4 kilosunu verdi. Sonra bıraktığı zaman o ulaşamadığı şeye ulaştığı an belki de 3 paket 5 paket çikolata yiyecek. O yüzden çok sık yapılıp bırakılan diyetlerde bıraktıktan sonra verdiğiniz kilonun 2 katını alma olasılığınız daha yüksek oluyor. Gelelim duygusal yeme bozukluğunun tedavisine. Aslında şöyle, duygusal yemenin altında yatan, sizin duygusal yemenizi tetikleyen şey, duygu ne? Tamamen o duyguya odaklanıyoruz. Yani burada besine odaklanmaktan ziyade duyguya odaklanıyoruz. Bu duygusal yeme bozukluğu öğrenilen bir davranış olduğu için zaten düzelebilme olasılığı %100. Sadece birazcık çaba gerekiyor. Bu duygularla çalışırken şöyle bir şey var. Hepimiz aslında iyi gelen duyguları hissediyoruz. Onlarla evet bir bütün halindeyiz, barışığız ama kötü hissettiğimiz zaman, o kötü yaşadığımız olaylarda Hissettiğimiz kötü duyguları hep bastırma eğilimindeyiz aslında. Bu çok yanlış. Şöyle çok kısa bir örnek vereceğim. Bu örneği bir kitapta okumuştum. Çok da seviyorum bu örneği. Bir şirketin patronu var ve patrona şirket için mesajlar, işte haberler falan hep bir zarfla geliyor. İyi haberler beyaz zarfta, kötü haberler siyah zarfta geliyor. İlk başta işte yarısı beyaz, yarısı siyah geliyor zarfların ve iyi haberler, yani beyaz zarfları açıp okuyor ve hallediyor. Kötü haber olan siyah zarfları da geri gönderiyor. Daha sonra tekrar gene haberler geliyor tabii ve siyah zarfları hiç açmıyor. Gene geri gönderiyor. Gene geri gönderiyor. Konuşamadım. Sürekli gelen beyaz zarfları açıp siyah zarfları geri gönderdiği için beyaz zarfların sayısı azalıp siyah zarfı, yani kötü haberlerin sayısı artmaya başlıyor ve bu sefer işin içinden çıkamaz bir hal alıyor bu durum. Bu aslında sizin yemenizi tetikleyen duyguları çözümlememeniz, bastırmanız da aynı bunun gibi. Çözmediğiniz bir duygu, bir problem size her zaman katlanarak daha olumsuz bir hale gelecek. Çözmeyerek bastırdığınız bütün duygular size katlanarak geri dönecek aslında. O yüzden o duygu sizin, o duyguyu da kötü de olsa o duyguyu da benimsemeniz gerekiyor. Çünkü o duygu size ait, sizin yani. Duygusal yeme bozukluğunu çalışırken 4 altın kural var. Bunlardan biri, yemeği acıktığınız zaman yiyeceksiniz. Ama duygusal açlığınızda değil. Yani o açlığı gerçekten hissettiğiniz zaman, o mide kazıntısını gerçekten hissettiğiniz zaman yemek yemeniz gerekiyor. İkincisi, vücudunuzun istediklerini yemeniz gerekiyor. Yani diyetteki gibi sabah şunu yiyeceksin, öğlen şunu yiyeceksin, şu kadar yiyeceksin gibi bir durum yok. İstediklerinizi yiyorsunuz. Üçüncüsü, bilinçli yiyin ve her lokmanın tadını çıkarın. Her lokmayı hissederek yiyin. Yemeğe odaklanarak yediğiniz zaman zaten bir süre sonra tokluk hissediyorsunuz. Yani çünkü hızlı yerken bir tokluk hissetmiyorsunuz. Ne yediğinizi bile anlamıyorsunuz. Şu an ağzınıza şu kadar bir çikolata bile atsanız onu hissederek yediğiniz zaman o sizi tıkayacak. Ama ne yapıyoruz? Bir paket çikolatayı hemen bitiriyoruz mesela. Belki onu hissetmediğimiz, aslında ona odaklanmadığımız için, yediğimiz için belki bir paket daha çikolata yiyebiliriz. Bilinçli yerken bir de şöyle, yemek yerken sadece yemek yiyin. Yani telefonla oynamak, tabletle oynamak, televizyon izlemek, belki de biriyle konuşmak bile yok. Sadece yemek yiyorsunuz. Sadece yemeğe odaklanıyorsunuz. Dördüncüsü, doyduğunuz zaman yemeği kesiyorsunuz. Duygusal yemede şöyle, açlık tokluk sinyalimiz pek olmadığı için aslında doyduğunuzu hissetmiyorsunuz. O yüzden burada içgüdülerinize yeniden güvenmeyi öğreniyorsunuz bu evrede. Bu durum bir süre sonra sağlıklı bir alışkanlık haline dönüşmeye başlıyor. Hani o çocukluğumuzdaki gibi işte anneannemizin, babaannemizin bu tabak bitecek arkandan ağlarlar yok artık. <laughs> Duygusal yeme ile ilgili söyleyeceklerim aslında bu kadar. Umarım anlaşılır anlatabilmişimdir. Bu konu aslında çok geniş kapsamlı, derin bir konu. Çünkü işin içinde duygular var. Belki ayrı bir videoda sadece duygu konusunu bile işleyebiliriz. Bu videonun da sonuna geldik. Umarım açıklayıcı anlatabilmişimdir. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmaktan lütfen kaçınmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımdan hoşça kalın.